Vermont'un Bennington üçgeni, kayıpların ve gizemin karanlık bir coğrafyasıdır. 1946'da 18 yaşındaki Paula Jean Welden burada izini kaybettirdi, sırlarla dolu. Paula Jean nişanlısıyla yürüyüşe çıktı ama aniden tek başına ormana girmek istedi. Annesine ormanda yürümek istediğini söyledi, garip bir şekilde sakin ve kararlıydı. Arama ekipleri günlerce ormanı taradı, ancak Paula Jean'dan eser bile bulunamadı. Çevredeki sis ve zorlu arazi, arama çalışmalarını hayli zorlaştırmıştı. Yerel halk, ormanın kötü ruhlar tarafından korunduğunu fısıldıyordu, ürkütücüydü. Bennington üçgeninde Paula Jean gibi birçok insan daha kaybolmuştu. Ortak bir kader. Kayıplarla ilgili komplo teorileri dolaşıyordu. Katiller, gizli deneyler, elektromanyetik alanlar. Bir çiftçi, Paula Jean'ı ormanın sınırında gördüğünü, ormana doğru yürüdüğünü söyledi. Paula Jean'ın cesedi hiç bulunamadı. Gizem hala çözülmeyi bekliyor, karanlıkta saklı. Bennington üçgeninin sessiz çığlığı, Paula Jean'ın kayboluşuyla yankılanıyor.